Eğer ki mesela şu an dinleyenler arasında sevgilisi olanlar ya da ne bileyim sevgilisiyle kavga edenler ya da isteyip de ulaşamayanlar, sevgili olanlar, hoşlananlar, içini dökemeyenler varsa şu anda benim dediklerim bence not almaları lazım. Neden biliyor musunuz? Bunları söyledikten sonra o hayal ettiğiniz kişi ya da ulaşmak istediğiniz kişi ya da sevgiliniz size naz yapıyor ya da bir şekilde görüşmüyor. Ondan sonra görüşecek. Ama şunları demeniz lazım. Bilmiyorum. Bu da tabii yürek ister herhalde. İçini dökmek birazcık yanıp tutuşmak yürek ister derler ya. Genelde biz burada şu anda uydurduk onları. İçini dökmek lazım. İçini o kadar rahat dökmen lazım ki kimse umurunda olmaması lazım. Nedir mesela? Ne söyleyebilirsin? Not aldım sizin için ha. Sırf dinlersiniz de belki not alır da söylersiniz diye. Mesela sensiz otobanda terk edilmiş köpek gibi yalnızım. Ya da yalnızdım. Doğum gününü bilmesem de hediyeni düşünmeye başladım bile. Birlikte alışveriş ve yemek yaparak harika günler geçirebiliriz. Arabayı park ederken tekerleği kaldırıma sürsen de iğneleyici espriler yapmayacağım. Benimle olursan her hafta tuvaleti temizleyeceğim ve istersen dilimle bile temizlerim. Meme ve füze kelimelerini sözcük dağarcığımdan çıkartacağım. Sadece örtünün altında ve çok acil durumlarda gaz çıkartacağım. Düşük kolesterol diyeti yapacağım. Orta yaş krizine girdiğimde kırmızı spor araba almayacağım. Ailen istediği zaman bizi ziyarete gelebilir. Cadaloz olsalar bile. Ebeveynlerin huzur evine gitmek zorunda değil. Gelip bizimle yaşayabilirler. Beyazları renklerden ayıracağım. Sıcak ve soğuk yıkamanın gizemini çözeceğim. Makyajını yapmanı beklerken üfleyip püflemeyeceğim. Kedileri seviyorsan köpeği insanı boğulmaktan kurtarabileceğini ama kedinin kurtaramayacağını söylemeyeceğim. Seninle aşk ve gurur gibi kız filmleri izlemeye seve seve gideceğim. Bamyalı yahni yemeklerini deneyelim bile diyeceğim. Üstüne peynir konularak iğrenç tadı kamufle edilmiş sebzelere de burun kıvırmayacağım. Saçım güzel olmuş mu diye sorduğunda hep evet diyeceğim. Sarılıp yatmak ifadesine yepyeni bir anlam katacağım. Her gün yıldız falını okuyacak kadar düşünceli olacağım. Bana gönderdiğin her doğum günü kartını saklayacağım. Birbirimizden uzak olduğumuzda sana hep mektup yazacağım. Arabamın anahtarını nereye koyduğumu asla sana sormayacağım. Çoraplarımı asla ortada bırakmayacağım. Benimle olursan diş macununun kapağını hep kapalı bulacaksın. Sana şimdiye kadar tatmadığın tutkuları yaşatacağım. Burada senin için hayatımı bile vereceğimi ilan ediyorum. Benim olmazsan bir parçamın kesinlikle öleceğini biliyorum. Denemeye değer.
Gecenin Hatası Hakan Kalender.